Merhaba arkadaşlar, herkese hayırlı günler diliyorum. Bugünkü dersimizde iki tane ölçü aletimiz var. Ölçü aletinin kaç volt ile ölçüm yaptığını, yani biz herhangi bir parçayı ölçerken örnek olarak diyot, direnç veyahut led ölçümü yapar iken ölçü aleti proplarımıza kaç volt göndererek bu ölçümü yapıyoruz. Uygulamalı şekilde size göstereceğim. Bu cihazımızdan kademelere bakacağız. Bu cihazdan çıkan voltajı da akıllı multimetremiz ile tespit edeceğiz. Parçaların ölçüm anında voltaj düşüyor mu? Düşüyorsa kaç volta düşüyor onu göstereceğim sizlere. Ölçü aletimizi açalım. Bu ölçü aletimizde led ölçüm kademesi olduğu için bakın bu şekilde led ölçüm kademesine ölçü aletimi aldım. Proplarım gördüğünüz gibi birbirine bu şekilde seri vaziyette bağlı, artı artıya, eksi eksiye bağlı. Hemen akıllı multimetremi açtım. Şu anda led ölçüm kademesinde bakın şu şekilde göstereyim. Bakın kapandı. Led ölçüm kademesini aldığım anda on bir nokta seksen dört volt, yani aşağı yukarı on iki volt, gördüğünüz gibi doğru akım proplara gelmiş vaziyette. Bu ölçü aletimizde üç A dediğimiz küçük kalem pil var. iki tane bir buçuk volt. Bunda da iki A dört tane kalem pilimiz var. Onu da belirtelim. Hemen led ölçümümü yapacağım. Şöyle bir tane kırmızı led aldık. LED'imizin kaç voltta çalıştığını ve sağlamlığını bu ölçü aletimizle bakmak için eksisini eksiye, artısını artıya değdireceğim. LED'imiz yandı. Bakın bir nokta yedi volt ile çalıştı. Bakın diğer taraftan da ölçü aletim bir nokta yedi volta düşmüş oldu. Bıraktım. Aşağı yukarı on iki volt propların ucuna geldi. Tekrar bakıyorum. Bakın bir nokta yedi volta aletim, yani bu ölçü aletimi ölçen ölçü aletimiz diyelim. Bize bir nokta yedi volta bu ölçü aletimizin çekildiğini ve haliyle de ledimizin kaç voltta çalıştığını bize gösteriyor. Buzzer ve diyot ölçüm kadememizi alıyoruz. Bakın buzzer'da yine doğru akım iki nokta bir volt diyor. Şimdi hemen buzzer'ımızı bakalım. Şöyle öter vaziyete getirelim. Buzzer'ımızı çalıştıralım. Bakın buzzer'ı çalıştırdım. Diğer ölçü aletimde şu anda bana buzzer sesi veriyor. bir nokta altı ohm gösteriyor. Bir buzzer kontrolü yaparken, kısa devre kontrolü yaparken çalışma voltajımız şu anda bu. Hemen diyot kademesine gelelim.
Şöyle ölçü aletimi diyot kademesine aldım. Gördüğünüz gibi zaten diyot sembolümüz de çıktı. Hemen bir M dört bin yedi bir diyodum var. Onu hemen şöyle ölçelim. Şu anda diyot kademesini aldım. Zaten siz de görüyorsunuz. üç nokta sıfır kırk diyor. Yani üç volt ile bize bir diyot ölçümü, e, yaptıracak ölçü aletimiz. Şöyle değdirdik. Haliyle diyotumuz sağlam olduğu için bize herhangi bir ölçüm vermedi. Diyodumuzu çeviriyoruz. Şöyle katot ve anot yaptık. Şöyle anodu da değdirdik. Bakın hemen o üç volt diyodumuzun üzerinden geçti diyelim ve yani diyodumuzun çalışırlılığını bu proplara gelen voltaj sayesinde anlıyoruz. Hemen kadememi altı yüz ohm'a yükselttim. Şimdi elimizde bir direnç var. Kahverengi, siyah ve siyah on ohm değerinde bir direnç. bir nokta sıfır elli iki yani bir volt gönderdi proplarımın ucuna. Hemen ölçümümüze bakalım. Evet, direncin ölçümüne bakıyoruz. on nokta sıfır iki gösterdi. Diğer taraftaki ölçü aletinden tamamladığı için şu anda biraz değeri yükseldi. Farkındaysanız hemen şunu bakın çıkartayım. Diğer tarafa giden probu çıkardım. Şöyle bakalım sadece. Bakın sadece gene bana normal olarak on ohm direncim değerini veriyor. Fakat ölçüm voltajı nedir? Ölçüm voltajı da bir volt gibi bir voltaj gönderiyor ve ölçüyor altı yüz ohm'da. Peki altı K'yı alalım. Yine ölçüm değerimiz aynı. altmış K'yı aldım. altı yüz K'yı aldım. altı mega ohm aldım. Değeri görüyorsunuz. Çok hafif bir düşme var. altmış mega ohm aldım. Gördüğünüz gibi biraz daha değerimiz düştü. Burada görmüş olduğunuzda diğer ölçü aletinin probun üzerinden tamamladığı için bu değeri görüyoruz. Kondansatörü alalım. Kondansatör aldığımız zaman bakın buradaki voltaj değeri off pozisyonundayız. Diğer ölçü aletimiz kapandı fakat dediğim gibi bunun üzerinden şu anda tamamlıyor.
N C V konumuna aldık. Yani kablo üzerindeki akımı ölçtüğümüz konumda herhangi bir proplarda voltaj yok. Zaten olmaması lazım çünkü N C V buradan elektrik akımını algılayıp o şekilde çalışıyor. Devam ediyorum. Voltajda da zaten bir şey görmememiz lazım. Çünkü voltajda zaten şebekeden almış oldu veya cihazdan almış oldu. Voltaj ile çalışıyor. Proplara zaten akım göndermez. Şöyle devam ediyoruz. Şurada transistör kadememiz var. Buradan transistör ölçme kademesinde de yine bir şey yok. Bir de kondansatöre bakalım. kırk yedi mikrofarad iki yüz elli volt. sıfır kırk yedi dedik. Bakın sıfır elli elli mikrofarad gibi gösteriyor. Ölçü aletimizde şu anda bıraktık. A C'ye geçti. Ölçüm yaparken bakın D C'ye geçiyor ve geri dönüyor. Propları değiştirdim. Tekrar ölçümü alıyorum. Bakın ölçü aletim burası yine doğru değeri gösteriyor. Diğer tarafta D C ve A C. Ölçerken doğru akım ölçüyor. Hemen bir tane kutupsuz kondansatör bakalım şöyle. dört yüz yetmiş nanofarad. Bakın diğeri bize dört yüz seksen beşi verdi. Burası yine bakın doğru akım, yani ölçümünü yapıyor ve scan moduna geçiyor yine. Bunu da sizlere küçük bir bilgi olarak göstermek istedim. Lütfen kanalımıza abone olup destek olmayı unutmayınız.